BOTAŞ tarafından Mayıs ayında başlayan ulusal doğalgaz boru hattı çalışmaları devam ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Bahçavan'ın girişimleriyle 2021 yılında başlayan doğalgaz çalışmaları ulusal hattın ilçemize gelmesiyle birlikte yeni bir evreye kavuşacak. Çalışmalar kapsamında boru hattının 38.680 metrelik pisti tamamen açıldı. Bu piste 35.000 metrelik boru döşendi.
Bizim Dursunbey'den Büyükorhan tarafına kadar olan hat uzunluğumuz toplamda 38.860 metre. Bunun biz 6 kilometresini Dursunbey tarafından kanal kazısını yaptık, 6.000 metresini. Şu anda da kaynağımız da 12.000 metre oldu. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa tabii hava şartlarına da bağlı olarak indirme işlemine yine Dursunbey tarafından başlayıp hızlı bir şekilde hattımızı biz nasip olursa 2024'ün sonunda teslim etmek istiyoruz.